Arkadaşlar pazarı dolaştım. Bu hafta pazar bayağı bir sakin demeyeyim de boş diyeyim. Çünkü yağmur geliyordu gördüğünüz gibi. Büyük başta nasılsa buraya da yağmur gelmeye başladı. Geldiğimizde burası güneşliydi. Ön sabah yağıyordu ama bir iki saat güneşli gitti. Yine yağmur geliyor. Biz buradan kaçıyoruz. Elimden geldiği kadar yine çekmeye çalıştım. Yaptım. Bir şeyler ettik işte. Yorumları, beğenileri bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Bu kanalda hep birlikte kendimiz ayağa kaldıracağız. Siz seyretmedikten sonra videoları çeksemin, çekmemin bir anlamı yok. Siz seyredin ki ben çekeyim. Şöyle pazar sayısı az olduğu için, yani pazar sayısı az olduğu için canlı yayın yapmayacağım arkadaşlar. Çok az var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz yine.
Ne istersen var dedim yani.
Arkadaşlar burası İbrahim abimizin, İbrahim Atlı abimizin mekanı. Şöyle çekeceğim göstereyim. Kafesleri falan her şeyi var. Grupta da var. Birazdan da numarasını alacağım.
Dedim canlı Erdoğan abim var.
Şöyle göstereyim. Yem fiyatları üstünde yazıyor.
İBAN'ı atıyoruz. Kadir'in İBAN'ına. Babasına parayı gönder.
Şimdi tavuklarına da bakalım.
Yemcinin. Semih'in oğlu.
İbrahim abi karşıda senin değil mi yine?
He. Semih'in oğlu.
Ay, yumurtaları burada arkadaşlar. Gerçek yumurtalar. Kılavuz yumurtası. Daha yeni başlamışlar yani.
Bunlar neydi? İBAN var.
Lohman bunlar.
Halil'de biriktiriyor, Semih'e o atıyor.
Hmm.
Direkt Semih'e atıyor.
İbrahim abi, lohmanlara ne diyorsun?
üç yüz lira.
üç yüz lira.
İBAN'a, İBAN'ları.
Korallara ne diyorsun?
iki yüz elli.
iki yüz elli. Şimdi burada karışık ligorin, Hint kırması gibi bir şey var burada. İbrahim abi horozlara ne diyorsun?
Horozlar iki yüz elli.
iki yüz elli. Hintlere? üç yüz elli. Burada da civcivler var. Cüce koşin bir takım var.
Ya beyazlar satılmıyor.
Şöyle güzel.
Şunlar Ukrayna bıldırcınıydı değil mi?
Ya Teksas ya Ukrayna. Abi civcivler ne kadar?
Civcivler yirmi beş lira.
Ne civcisi bunlar?
Horoz.
Horoz, etlik. Koşin ne kadar?
Kurşunu verdik iki bin lira.
Hay maşallah. Abi uzun kulaklar ne? Yerli mi? Ne diyor bunlara?
Onlar iki yüz elli.
iki yüz elli. Bunlar güzel, sen daha güzelsin. Şöyle çekeyim seni. Heh. Teksas mı, Ukrayna mı?
Ukrayna.
Ne diyor bunlara?
O da seksen lira.
seksen lira. Şimdi karşıya gidelim. Burada gurklu var. Çok güzel ama baksana daha yeni. Belli genç. Abi senin bunlar. Maşallah gurguklu civcivli getirmişsin he.
Ne yapayım ya fazla?
Kaç tane var?
dokuz tane.
dokuz civciv, bir tane tavuk. Ne diyorsun abi fiyat?
Bir dört yüz.
bir dört yüz. Devam var mı sende bunların? İyi numara alayım, belki arayan olur seni.
sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz doksan bir doksan dört sıfır bir.
Evet. İsim neydi abi?
Fikre.
Fikret abimizin arkadaşlar guguklu civcivleri varmış. İsteyen arayabilir. Abi kolay gelsin. Onlar da senin mi?
Yok benim değil onlar.
Onlar senin. Kimin onlar biliyor musun? İbrahim abinin mi?
Karşıkını.
Ha, bir soralım. Burası hep horoz. Kaç lira demişti bu horozlara? üç yüz elli mi demişti? üç yüz elli. Burada Hint yarkaları var. Bunlar da dört yüzlü. Brahma çok güzel ama ya. Maşallah.
Cihan, civciv tavuğa kaç lira dedi sana?
Hı. Hangi tavuğu?
Burada.
Korallar üç yüz elli. Lo.
Civcili, civciliğe.
Kaç lira demiş? Vallahi unuttum ama.
Do, dokuz civcivim vardı ya.
Unuttum. <laughs> Gel soralım.
Bir, bir buçuk mu dedi, bir dört yüz mü?
Dur bir dakika. Ay bunlar çok güzel, renklere baksana. Yakışıklı ne yapıyorsun? Bunların güzelliğine bak be. Hani dayımlar gelmemiş bu sefer. Hmm. Bak seramalar.
Onlar Barbu Danvers.
He?
Barbu Danvers.
Çok güzel renkleri var ama ya.
Evet. Barbu Danvers.
Allah abi sana öyle olsun. O baktığını anlıyorsun bana. Ben bildiğim şeyleri cins senin mi onlar?
Benim hayvanım. Benim, benim hayvanım.
E ben de sahibini arıyorum, gel. Şunlara baksana. Ben neredeyse şey diyeceğim bunlara. Büyük siyah tavukların ismi neydi ya?
Ayam Cemani mi?
Yok yok.
Ya, Astrolop.
Ha astrolog, onu diyecektim neredeyse.
Blue Astrolop, evet.
Şuna baksana. Ne diyorsun abi bunların fiyatlarına? Bunlar daha yarka herhalde.
Tane, tanesi yarka. yedi yüz elli lira yarkalar. Horoz bin lira.
Ama yumurta yapmak üzere.
Tabii canım. Yani yine de biz bir ay demiyorum da iki ay.
He. Horoz bin lira, tavuklar yedi yüz elli lira arkadaşlar.
iki ay yedi yüz elli.
Sultanlar da senin mi?
Sultan değil onlar da.
Ne onlar?
Onlar da köy tavuğu.
Allah Allah. Sultan gibidir.
Tepeli köy tavuğu.
Yüzlerini göremedim geçi de.
Evet, çok güzel.
Sıfır beden mi?
<laughs> Orijinal tam safkan zaten. Renkleri kendileri oturmuş hayvanlar. Barbu Danvers.
Var bu dermimiz.
Evet. Adet bin lira.
Muammer.
Anaç bunlar.
İzmit miydi, Kocaeli miydi?
İzmit, İzmit.
Dernek başkanı kanatlıların bilmediği tür yok. Ben buna bakayım serama derim buna. Aha bak barba derman diyeceğim. Ben ne yapayım?
Barbu Danvers.
<laughs>
Ya var var evim, elimizde var çok şükür.
Bunlar ne?
Var hayvan. Onlar e, bir arkadaşımıza emanet götüreceğiz. Silver Jet Brahma yavrusu.
Brahma çok güzel.
İsteyene de arkası var.
Arkası var. Kaça gidiyor peki o yavrular?
Burada e, Sakarya'da abi şimdi onlar tanesi iki yüz iki yüz elli lira şu an.
iki yüz iki yüz elli. Bu öten artist ne kadar?
Onların tanesi bin lira.
Tanesi bin. Yani üçü üç bin.
Evet, üç bin lira.
Maşallah abi hemen numara alayım sana.
beş yüz otuz beş yedi yüz kırk üç seksen üç elli bir.
Evet. İsim?
Mustafa Altıntaş.
Heh, arkadaşlar Mustafa abi zaten Koca İzmit'in yani dernek başkanı tanımadığı bilmediği tür yok.
İzmit Süs Tavukları Dernek Başkanıyım.
Hastalığından tut sağlıklı olana kadar çaresini dermanını bilir.
dört, dört, dört Ekim, altı Ekim Bursa İnegöl'de yerli milli ırklarımızın ikinci görsel şovu var.
Maşallah.
Ee, İnegöl Süs Tavukları Dernek Başkanımız Talat Korkut Başkanımızın önderliğinde yapıyoruz bunu. Bütün arkadaşlarımızı, hobici arkadaşlarımızı dört altı Ekim tarihlerinde Bursa İnegöl'e bekliyoruz.
Adresi de ver. Belki bir şey var.
Sürprizler de var. İnegöl dört altı Ekim'de İnegöl'ün içerisinde hemen, tabii ki hemen evet buluruz.
İçen soranı olursa bulur yani.
Telefon numaramı zaten verdim.
Hmm.
Gelmek isteyenler olursa biz iki üç gün yani dördü, beşi, altısı hep orada olacağız.
E pazar günü burada olmayacak mı?
Ekip tabii ki o gün burada olmayacağız.
Hadi ya.
Çünkü orada olacağız. Gelmek isteyenler varsa İzmit'te toplaşırız belli bir noktada. Oradan beraber İnegöl'e geçeriz. Biz üç gün boyunca her gün gideceğiz çünkü İnegöl'e.
Yani arkadaşlar abimin dediği gibi bak çeşit çeşit. Fizanından sultanına bilmem benim bilmediğim çeşit çeşit tavukların hepsini biliyor.
Evet.
Hepsini de üretiyor zaten. Değil mi?
Var var. Tabii ki.
Hepsinden var.
Ve İnegöl'de de bunu göreceksiniz yani. İnegöl'de de birçok çeşitleri de orada göreceksiniz yani.
Gidin pişman olmazsınız, o kadar diyorum ben.
Tabii gerçekten gezmeye ben geçen senekine hani Bursa'da en az otuz kişi geldi yani şeyden, Sakarya'dan.
Tabii. Maşallah.
En az otuz kişi geldi.
Ya Bursa'nın da zaten tavuk pazarı bilinir bir pazar. Öyle küçük bir pazar da yok. Buradan daha büyük yani.
Ama Bursa'nın Bursa'nın pazarı kapandı yalnız.
Allah Allah. Niye?
Evet, Bursa'nın pazarı kapandı. Onu daha sonra bilahare anlatırım size.
Kapa. Hey! Çektim çektim. Hemen aldım onları.
Bakıyorum.
Heh.
Sesi ilk önce bizim hayvanlar olsun sıralamada.
Oradan böyle geliyorum. Ne varsa o.
Sıra ilk başlıyor ya video.
He.
Bizimkinin sonra öbür taraflarını
<laughs> Tamam. Tamam. Tamam tamam.
Mustafa'yı çeker misin? Şu arkadaşı.
Mustafa kim?
Şunu. Bunlar onun.
Ha, onları çektim dedim, adamı verdi.
Onun değil ki ya. O, onun
Ha benim ha Mustafa abinin ya.
Ya bu
bakıcısı onun o. Mustafa bak.
<laughs> ya bu adam var ya. Mustafa illa seni çektirecek. Ha?
Bunu çek.
Şimdi ne yapacağız? Çekiyorum şimdi.
Tamam çek işte.
Ondan sonra burada he, burada on liranın hesabını yapıyorlar.
Afiyet olsun. Ne o, etrafın bomboş ya.
Sağ ol.
Buranın ağası ben miyim diyorsun?
Bugün bugün burayı kapattım.
<laughs> Hani üç beş tane beş tane koşun yavrusu var.
Onlar kaldı, ne yapayım?
Kaç tane getirdin?
yirmi tane.
yirmi tane getirdin.
He.
E burayı dolduruyordun sen güzel güzel.
E, dolu ama kala kala işte bunlar kaldı. Verdim.
Bunun dişi erkeği ayrı mı yoksa karışık mı?
Karışık.
Ne diyorsun abi bunlara?
yüz elli lira.
Kaç aylık bunlar?
Bir, bir buçuk aylık var.
O arada he? Şunların güzelliğine baksana. Ya ben bunları böyle tutup ısırmak istiyorum da. Gel buraya.
Bunlar, bunlar çok alışkın bunlar. Ele falan geliyor, hiç sıkıntı yok.
Oh. O kadar tatlı ki bunlar ya. yirmi sekiz tane civciv, karışık civciv. üç tane gurguk bakıyordu. üç günde bitti.
Aa, ee,
Kediler kaptı. üç tane civciv kaldı. Her birinin ardında birer tane vardı. Tuttum aldım onları. Onları da bıraksaydım onlar da gidecekti.
onlar da yiyecekti. Tüh.
üç tane gurgukluklar mübarek bir civciye bakamadılar ya.
Güzel hayvanlar.
Astrolog mu bunlar?
Bir tanesini kafası delinmiş buldum.
Bunlar astrolog mu ya?
Abi horoz mu getirdin hep?
Evet.
Hay maşallah horozcu ya. Ne diyorsun horozlara?
üç yüz lira.
Ne alırsan üç yüz. Devam var mı bu horozların?
Seçmece. Efendim?
Devam var mı sende bu horozların?
Var.
İyi bir numara alayım senden o zaman.
beş yüz kırk altı dört yüz elli sekiz elli iki yirmi dokuz.
Evet. Evet. İsmi de söyle.
Salim.
Salim abimizin horozları arkadaşlar. Ne alırsan üç yüz elli. Horoz isteyen üç yüz pardon üç yüzmüş üç yüz. İsteyen arasın. Horoz isteyen arasın. Bu kadar basit. Hadi kolay gelsin abi. Amarok. Viandot. Viandot'un takımı ne kadar? iki bin. Bu Amarok'ların?
Tane tane beş yüz lira.
Tane tane beş yüz. Sülün var bir tane burada. Bu ne kadar?
bin yedi yüz takımı.
Takımı mı?
Hangi ormanda yakalıyorsun bunları ya?
Bizim Mardin'de.
Ay öbür. Şu arkadaki mi sülün? Arkadaki mi takım oluyor? Ha, şeyler tokatlar ne kadar? bin iki yüz. Maşallah. Ördeklere ne diyorsun? Amerikan ördeği mesela. Pe
Amerikanlar dört yüz.
Pekinler üç yüz. Amerikanlar dört yüzmüş. Babalar beş yüzmüş. Maşallah. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Var mı satış matış?
Çok şükür. Abi yeni geldik ya. Bir iki saat oldu.
Ya normaldir. Hayvan pazarından geliyorum. Orası sırılsıklam olduk. Buraya geldik güne güne.
Evet abi.
Üstümüz başımız battı, şu hale baksana. Her tarafımızda sıçradı zaten. Şimdi bu astrologlar ne diyorsunuz?
Abi sekiz yüz diyorum. beş aylık daha.
Şey, takımı değil mi?
Şu an tavuk elimde yok. Kendime damızlığa ayırdım.
Hmm. Bunlar sekiz yüz.
iki ay sonra civciv getireceğim.
Alttakiler ne?
Beyaz astrolop bunlar da.
Onlar da beyaz astrolog. Maşallah. Şunlara baksana. Bunların bir tanesi kaç kilo geliyor?
Bak kart al mesela eline abi. iki üç lira gelir.
Abi bunu tut böyle tuşlara basmadan tut. Heh. Yine bayağı var.
Daha beş aylık büyüyecek.
beş aylık daha.
Tabii tabii beş aylık.
Daha şeyine girmemiş. Vay be. Beyaz astrologların nasıl?
Onlar da aynı abi.
beş kaç demiştin?
yedi yüz sekiz yüze vereceğim. Ufakları beş yüze, büyüklere sekiz yüze veriyorum.
yedi yüz sekiz yüz. Devam var mı sende?
Devam var.
Üretiyorsun zaten.
Tabii tabii.
Ha, hemen numara alacağım zaten senden. Şöyle bir çekeyim şunları.
İdarelik getirdim şimdilik.
Ee, olsun göster. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Hemen bir numara alayım.
beş yüz kırk altı yüz seksen bir kırk sekiz elli yedi.
Evet. İsmi de söyle.
Enes Şenol, Sakarya Kavuşma.
Ya bizim Enes'imiz zaten. Bir türlü gelemedim yanına çekmeye. Baba yiğit demektir yani. Başka bir şey değil.
Var abi, dört tane dövüşüyor.
Böyle mi?
Artık damızlık.
Damızlık oldu bu. Ne diyorsun bunun fiyatına?
Aynen. bin lira istiyoruz abi ona.
Bin lira. Yani harbi damızlık yani. Şuna baksana. Harbi damızlık.
Şöyle bir çekelim. Alttakileri kaç ediyorsun?
Abi onlar tane üç yüz dört yüz.
üç yüz dört. Güvercinler ne güvercini?
Oyun kuşu abi onlar.
Hepsi oyun kuşu. Ne diyorsun bunlara peki?
Takım beş yüz.
Takım bin beş yüz.
Yok, takım beş yüz.
Takım beş yüz pardon. Takım beş yüz. Bunlar ne?
Muhabbet kuşları tane iki yüz elli.
Tane iki yüz elli maşallah.
Merhaba abi. Ne yapacağım?
Şöyle güzel güzel. Bunlar ne?
Yok abi ya.
Çin bülbülü mü diyorlar bunlar? Ne diyorlar?
Kaçtı bizim horoz. Son sık.
Oo, çok küçük bir şey.
Son sık. Normalde öldürücü horozundan çok yapamadık.
Papağanlar. Ha, çılgın papağanlar.
Normalde bunun dört tane dövüşü var ama artık damızlık bu horoz. Yani kötü bir horoz değil.
Maşallah.
Al incele eline bak.
Çeşit var burada.
Ölür de kaçmaz yani, öyle bir horoz. Üç kilo dört yüz
on numara hayvan getirmişsiniz ya.
Almanya var.
Bunlar Çin bülbülü mü? Ne diyorlar buna?
Bunlar e, Bengal İspinoz ile Hint bülbülü var.
Hint bülbülü. Ben de Çin diyorum.
Aynen.
Ne diyor buna?
Tane iki yüz abi onlar.
Tane iki yüz. Aha papağanlar baş belalıları. Ne diyor bunlara?
Tane bin beş yüz.
Tane bin beş yüz. Bunlar serama mı? Ne bu?
İspenç abi onlar. Beş parmak.
İspenç pardon. Takımı ne kadar?
Takım bin beş yüz.
Takım bin beş yüz. Maşallah. Bunlara ne diyorsun?
Bunlar Pakistan.
Pakistan. Konuşuyorlar mı?
El alıştırılırsa. Ha, eğitirsen.
Eğitirsen olur diyorsun yani. Ne diyorsun peki?
Ee, tane üç bin abi, takım altı bin.
Bunlar ne yavrusu?
Onlar serama yavrusu.
Serama.
Aynen.
Çok da güzeller ya. Kaç lira bunlar?
Tane yüz lira onların da.
Maşallah. Zibrit.
Zibritler tane bin lira.
Bu ördekler yerli mi?
Onlar yabani ördek.
Yabani, yerli yabani.
Aynen, menekşe diye geçiyor onlar.
Ne diyorsun bunlara?
Ee, tane beş yüz abi onların da.
Oo, burada bir sürü Hint kırması var ya.
Normal Hint abi onlar, kırmızı değil.
Ay pardon, Hint kırması diyorum, Hint yarkası diyecektim.
Hint yarkalar.
Kaç lira bunlar?
altı yüzden başlıyor. bin liraya kadar yavru var.
Maşallah. Vallahi her çeşitten getirmiş neredeyse ya.
Getirdi.
Helal olsun çocuğa. Aa orada onlar da onun mu? Onlar da senin mi?
Bunlar da benim.
Cennete düştüm desene mübarek.
Aynen.
Ne diyorsun buna?
beş yüz abi tavuklar.
beş yüz horozlar.
Horozlar tane bin beş yüz.
Maşallah sen de bunlar da mı senin yoksa?
Bu da benim abi. Onlar da benim.
Bunlar ne kadar?
bin lira. sekiz
beş yüze var, dört yüze var.
Hmm. Tavuklara?
üç yüze var, beş yüze var, dört yüze var.
Şurada değişik renkler var. Ne onlar?
Onlar bırakın.
Brekel. İki horoz bir tavuk mu? Ne diyorsun onlara?
Onlar takım bir buçuk.
Bunlar da astrolog mu? Ne? Mavici.
Mavi.
Bunlar ne diyor?
Onlar tane altı yüz.
Tane altı yüz. Maşallah. Getire getire bir tane mi getirdin ya?
Ya biz e, aleyküm selam, hoş geldin abi.
<laughs> Selamun aleyküm.
Bizde e, böyle fazla biz pazara getirmiyoruz.
Ara ara getiriyor.
Ara ara getiriyoruz da fazlalık var.
He. Bu fazlalık.
Bu fazlalık. İki tane iki taneler şimdi fazla kafeste kalmasını istemediğim için.
Kapışıyorlar tabii.
Al, al. Ne diyorsun buna?
bin lira.
bin lira. Arkasından gelir mi?
Gelir var, yavruları filan hepsi var evde.
Alayım numara o zaman senden.
Efendim?
Numara alayım.
sıfır beş yüz otuz iki yüz seksen yedi altmış yedi sıfır dört.
beş yüz otuz iki yüz seksen yedi altmış yedi sıfır dört. İsim neydi kardeşim?
Kenan Karakaya.
Arkadaşlar Kenan kardeşimizin aha bu fazlalıkmış ama arkadan geliyor. Hintçisin.
Evet abi.
Sadece Hint bakıyor.
Sadece Hint bakıyorum.
Hint isteyenler arayabilir.
Yani kendisi yab- yabancı kan çok güzel.
Konuşursunuz artık, aranızda anlaşırsınız yapacak.
iki yaşında.
İki yaşında değil mi?
Damızlık isteyen istediği şekilde her şekilde gider yani. Bütün problemsiz. Kefili benim.
O kadar basit.
Sıkıntısı yok yani.
Ha, duydunuz. Arayın konuş. Ben bu kadar.
Eyvallah. Allah.
Bunlar yetmiş beş ya. Güzel var.
Ne bıldırcını bunlar?
Bunlar jumbo.
Bizim mi?
Karışık.
Etlik mi bunlar?
Ha, etlik için. Ha, ben kendime damızlık aldım da bunları çoğaltacağız.
yetmiş lira. He.
Bir ay sonra bunların yavrularını satacağız. Ya Allah nasip ederse.
Çekeriz. Burada ne diyorsun? Burada hep karışık koymuşsun. Horoz mu bunların alayı?
Bunlar karışık horoz bunlar ya. iki yüz elli.
Ne diyorsun bunlara?
iki yüz elli.
iki yüz elli. O kadar ucuz diyorsun. Vallahi helal olsun sana.
Sıradan iki yüz elli. Ya ben uygun vermesem bu pazar gitti ya.
Ördeklere ne diyorsun? Ördeklere?
Ördeklere mi? Onları da iki yüz yaptım.
Pekin ördeği değil mi bunlar?
Pekin harbi Pekin ördek. Değer yani.
Etlik civcivler kaç aylık?
Etlikler onlar on beş gün.
on beş günlük bu kadar büyükleri. Ne diyor bunlara?
Onları da yetmiş beş.
yetmiş beş bıldırcın fiyatına. Abi bu atakslarla lohmanlar ne kadar?
Atakslar, Lomanlar üç yüz.
üç yüz.
Ama sekiz aylık daha yeni yumurtaya başladı.
Bu ligörinler?
sekiz aylık. Onlar da üç yüz. Yeni yumurtaya başladı.
Bu ataksi arkası değil mi? Kaç aylık bunlar?
Ha, bunlar bunlar daha üç aylık ya Ferit.
on üç daha iki ayı daha var bunun diyelim.
Kaç tane çıktı reis?
yirmi altı.
Tamam.
Kaça veriyorum bunları?
Bunlar ucuz ya, yüz elli.
Güzel. İki ay sonra yumurtlarlar işte.
Vallahi ucuz. Tabii tabii. Pırıl pırıl hayvanlar.
Islanmışlar gerçi. Bundan bir şey olmaz.
Islandı işte şimdi güneşi yesin. Güzel. Kağıt gibi çıkar.
Kendine gelirler. Sen ne yapıyorsun?
Çok şükür elhamdülillah.
Hemen bir numara alayım.
beş yüz otuz bir altı yüz elli dört altmış dokuz on dokuz.
Evet. Arkadaşlar Sezer abi tanıyan, tanımayan herkes bilir.
Her, her zaman arayan da çok oluyor ha.
Ah.
<laughs> Arayan da çok oluyor bak.
Baksana. Çünkü Sezer abi gönderim yapıyor.
He, sağa sola veriyorum.
Gönderim yaptığı için ararlar.
Buradaki malı gösteriyoruz ama toptan dağıtıyoruz yani.
Tabii canım öyle.
Var.
Bunları hiç şeye sokamam.
Burada hindi yavruları var.
Ha, hasta olmasaydılar ben alırdım oradan da.
Ya onlar hasta değil de bence üşüdü onlar.
Baksana hayvanlar.
Kavga ediyorlar ya. Soruyor.
dört yüz liracı.
Tavuk değil mi bunlar?
Tavuk da var, horoz da var. Bak bu yumurtluyor mesela.
Horoz da aynı mı dört yüz?
Bu yumurtluyor. Vardı burada arkadaşa verdik, aldı.
Hmm. Maşallah.
Yumurtluyorlar yani.
Kazlara ne diyorsun?
Kazlar bin lira.
Maşallah bayağı iri yapı duruyor. Kaç kilo geliyor?
Onlar maskazı mas.
Bayağı büyükler.
Mas kazı onlar.
Alayım mı senden numara?
Al abi.
Ver numara.
beş yüz kırk altı dört yüz altmış dokuz yirmi dört otuz iki.
Evet. İsmi de söyle.
Abdullah Kazan.
Arkadaşlar Abdullah kardeşimizin hayvanları al. Şöyle genel bir çekim yapayım. Arayın, konuşun. Siz anlaşırsınız artık.
Hindi yavruları da var arkadaşlar. Beyaz hindi de, beyaz hindi de var mı burada? Oluyor mu elinde? Ara ara oluyormuş arkadaşlar. Arayın konuş. Şöyle göstereyim.
Erkek onlar ama.
Bunlar da mı senin? Maşallah. Hindi var burada. Kaç lira onlar? Bir buçuk. Tanesi değil mi? Amerikan ördekleri ne kadar? dört yüz elli. Hindiler bir buçuk. Ördekler dört yüz elli arkadaşlar. Şöyle tezgahı da çekelim. Abdullah kardeşimiz de orada. Arayın buluşursunuz artık. Hadi kolay gelsin. Serama. Evet çok güzeller. Ne diyorsun fiyatlara? Bir horoz, bir tavuk üç bin lira. Şöyle şöyle göstereyim. Bunlar ne diyorsun abi bunlara?
iki yüz, üç yüz, beş yüz,
üç yüz, beş yüz, iki yüz. Hintlere ne diyorsun?
üç yüz elli.
Bak geçen çarşamba pazarında çektim ya seni. Bu Hintleri sordular. Numaran yok, veremedim. Ne yapayım?
üç yüz elli lira.
üç yüz elli lira. Vereceğim mi numara?
Yok. Sen kendi numaranı ver.
Ya ben kendi numaramı verip ne yapacağım?
Sen ver. üç yüz elli lira. Ben numaramı vermiyorum.
Abiden numarayı alıyorum arkadaşlar. Söyle.
sıfır beş yüz otuz yedi yedi yüz sekiz kırk dört seksen dört.
Heh. Heh. Mahmut abi. Ah, Hintler burada arkadaşlar. Soranlar olmuştu. Ararsınız artık Mahmut abi. Bol bol arayın, rahatsız edin onu. O. Sonra ne diyorsunuz tavuklara? Beşer yüz. Şu küpeli olan ne? Beyaz.
Spaliç.
Ne?
Maymun kafa spaliç.
Spaliç. Allah Allah. O da mı beş yüz lira?
Sipanis maymun kafa.
Maymun kafa spaliç.
Yandan baktığın zaman maymuna benzer biraz daha büyüdüğünü.
Değişik bir şeymiş ya. Zibrit bir tane ayırmışsınız buraya. Bunlar da lohman yarkaları. Yarkalar ne diyorsunuz?
Arkalar arkadaşım.
Ha gitti mi? Tamamdır. Bak mavici var burada bir güzelci.
Bin lira.
Zibrit. Hintler nerede? Aa burada fizan da var. Çok değişik bir Hint ya, ne güzel. Ne diyorlar bu Hint'in cinsine?
Çapar onlar.
Çapar bunlar mıydı?
Dördü tavuk.
Ha maşallah bin lira tane.
Horoz olsa zaten beş bin lira.
Fizanlar ne diyorsunuz?
Fizanlar arkadaşım.
Ne kadar? Onlar da bin lira. Çifti mi? Numara alayım mı yoksa?
beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan üç sıfır üç elli dört.
beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan üç sıfır üç elli dört. İsim neydi kardeşim?
Barış.
Barış kardeşimizin hayvanları arkadaşlar. Arayın ulaşın bak. Her çeşit hayvan var neredeyse. Al. Mavicisinden hintine, fizanına, lahmanına, zibritine. Maymun kafa denen bir şey var burada. Aa, ilk defa <laughs> görüyorum öyle bir şey. Arayın ulaşırsınız. İyi hadi kolay gelsin. Satış perakende hayvanlar, etlikler var. Bunlar herhalde etlik. Etliye benziyorlar. Ama etlik değil bunlar ya. Selamun aleyküm. Bunlar etlik mi? Neci bunlar ya?
Yumurtası da burada. Aha geldi bizim uzun boylu. İnme aşağı, boynun tutuluyor.
Selamünaleyküm. Hoş geldin, sefa getirdin.
Ne yapıyorsun?
Nasılsın abi?
İyidir. Yumurta tavuğu mu etlik mi bunlar, değil mi onlar?
Bunlar tintet abi, yumurta için.
Tintet.
Tabii iki kilo kadar geliyor.
O altı tüylerini görünce dedim etlik midir bunlar, nedir?
Şimdi şöyle, bunlar on altı on yedi aylık abi, genç diyebiliyoruz.
Döküldü kadar. E daha genç bunlar. Hı.
Kesip yiyen yemekten memnun.
Etlik olarak geziyor.
Yem verip bakan yumurtasından memnun.
Yumurtluyorlar hala değil mi? Pik döneminden düşmediler de.
Makina. Abi bu bak, bu kuluçkaya yatmaz. Bu yer içer. Bunun işi bu yumurta makinesi. Atar yumurtayı, devam eder.
Öyle zaten. Hep bundan mı var yani? Öbür tarafta aynı mı?
Öbür taraf da aynı bugün.
Geçen öbürü başka, <laughs> öbürü başka çekti ki.
<laughs> Aynen. Etlik vardı. Seleksiyonlarımız vardı.
Hı hı.
Yumurta tavuğu vardı. Üç çeşit hayvan vardı. Bu, bu hafta böyle sadece tek yaptık.
Sadece yumurta tavuğu.
Aynen abi.
Tintetler. Ne diyor bunlara?
Abi piyasa çok yükseldi.
Ne kadar oldular?
Bütün tavuk camiası bilir. yüz lira. Geçen hafta biliyorsun.
Kaç?
Tane yüz, on tane beş yüz diyordum.
elli. Ha.
Ama yüz lira doksan dokuza veremeyiz. Öyle maliyeti var.
Aşağı düşmem yüz lira diyorsun. Toplu olunca yine yüz lira.
Tabii. yüz lira. Toplu bakarız, arasınlar.
Eve göndermeye bakıyorsun.
sıfır beş yüz otuz dört altı yüz üç on bir otuz altı.
Adresi teslim yine var mı?
Uğur Can veren tabii.
Yine var arkadaşlar.
Sizin sayenizde yine üç beş kişiye vermişliğimiz var. Şey olarak yumurta olarak.
İyi iyi güzel. Bak lamba da takmış adamlar. Lamba mumlarına yok, boşluk.
Yok.
Lamba gibi gözüküyorlar mübarek.
Evet. Ama
Yani görüntülü.
tabii.
Aynen.
Hayvanlar genelde güzel abi. Yani ne göstereyim?
Heh.
Genç.
Ha, bu ben de ilk böyle atak salmıştım. Tüyleri dökülüyordu. Kafeste dura dura tüyleri dökülüyor.
Şimdi tüy dökümünden çıktı abi bu hayvan.
Güneş görmeyince. Aynen.
Normalde yumurtası bu şekil.
Aha.
Large.
Büyük yumurta var.
Tabii.
Hafif kremsi. İyi, sana kolay gelsin. Tek bıraktılar seni. He? Şimdi abi hemen bir iki dakikada halledelim bunları. Bu ne?
Arpa abi.
Arpa kaç lira?
on lira.
Kilo. Çuvalı elli kiloluklar değil mi? Bu ne süpür ne buğday?
Buğday on iki lira.
on iki lira. Süpürge on lira.
on lira.
Buğday. Civciv geliştirme üç kilo.
Aynı üç kilo elli lira. yüz elli lira.
Çuvalı yedi yüz elli lira. Yumurta
altı yüz elli lira çuvalı.
altı yüz elli lira. Çuvalı. Aynı benim aldığım gibi zaten. Hemen bir numara alayım abi.
beş yüz otuz bir sekiz yüz altmış üç seksen altmış dört.
İsim? Ha? Tamam. Bizim Arda'nın babası oluyor kendisi. O kaçak yine sağda solda dolaşıyor. Dayıma selam söyle abi, hadi kolay gelsin. Bir tane de Ataks var. Bir tane de Astrolog var ya. Ne diyorsun fiyatlara? Horoz?
Hepsi aynı abi.
Ne alırsan dört yüz. Elinde beş tane, kaç? iki, dört, altı tane kalmış. Sattın hepsini. Ay maşallah. Yakışıklı diye çekelim şöyle güzelce ne. Bir bana bak, yere bakma. Ha. Deniz, denizde mi var bunlarda ya? Değil mi? Şunlar denizde herhalde. Kaça veriyorsun abi denizleri? dört yüz lira, üç yüz lira. Bunlar yarka mı daha? Hint yarkalarının da aynı mı? Hintler üç yüz. Maşallah. Yatıyor da görüyorum onları zaten. Hepsini gösterdim.
Hmm. Bu horoza ne diyorsun abi büyük?
dört yüz elli lira.
dört yüz elli.
dört yüz lira diyor da.
Maşallah.
Kaç olacak? Kaçın?
Yağmur yine geliyor Muammer, hızlı davran. <laughs> Yağmurdan kaçamıyoruz. Maşallah. Selamun aleyküm. Abi yine telefonu almışsın eline. Nasıl gidiyor? İyi mi maşallah. Ördek mi kaldı elinizde? Hani tavuklar? Ay maşallah. Ne diyorsun bu ördeklere? iki yüz elli. Tamam.
Pazarın en ucuz malı bu.
Vallahi öyle. üç yüzden aşağı yok. Gezdim dolaştım bir bunlar iki yüz elli. Ne ördek? Pekin mi? Yerli. Beyazlar Pekin'dir çeşitler. Ya hadi kolay gelsin. Şöyle abilerimi de çekeyim şöyle güzelce. Heh, tamamdır. Tamam. Ekrem abi. Bundan başlayalım. Say bana. Göstermeli, uygulamalı olarak. Fiyatı ne kadar abi?
bin beş yüz lira.
bin beş yüz. Tamam. Hepsinde zaten ızgara çıkıyor. Tabaklığı çıkıyor. Bu iki katlı ne kadar abi?
O bin dört yüz lira. Al.
Kaç?
İçer misin çay?
Numaranı verdim.
Yok yok abi.
Numaranı verdim senin birisine. Aradılar mı?
Geldi geldi. Ha al. Geldim bana al ver benden. Koy şöyle.
Şöyle koydum abi.
İçer misin?
bin beş yüz mü dedin sen bunu?
Çay iç. Ver bir tane daha ver abi.
Dur sonra şey yaparız. Abi sen iki tane koy oraya. Arkadaş da var da şey yaparız.
Tamam abi.
Aha, Mamer! Mamer! Çay iç.
bin dört yüz lira abi bu.
bin dört yüz abi iki kat.
İki katlı. Bu da aynı.
Maşallah. Bu da mı aynı?
Bu aynı, bu daha geniş. Bu iki bin lira. Bu derinlemesine geniş.
Bu iki bin lira. Burada kocaman bir kümes var.
Evet. O da tavuk kümesi.
İçini hemen bir göstereyim. Şuradan folluk yeri arkadaşlar. Hızlıca bir gösterelim. Hop maşallah. İçi de böyle aç abi. Geçen bir tane arkadaş yoruma şey yazmış. Suntalar onlar su çekti mi diye dediğinde sökülür gider dedi. Yani çürür falan dedi. Öyle mi?
Abi şimdi ben
Sen bir açıklamasını yap. Şimdi bunların sunta görüyorlar. Şunlar sunta sanıyorlar. Ama kaplaması var.
bu kaplaması, bu marin kontra.
Hı.
Sunta başka, M D F başka. M D F'den Sunta'dan kümes olmaz.
Heh. Hı. Açıkla ki bilsinler.
Tamam, bunlar marin kontra, sandal kontrası bunlar. Sandal kontrasından kümes olur. Bu yirmi sene suya dayanıklı.
yirmi sene.
yirmi yıl. Yani sen şimdi o adam işi bilmeyen adam öyle muhalif oluyor.
Ya şimdi ekrandan görüyor sadece. Neyi ne kullandığını bilmiyor ya.
Tabii bilmez, bilmez.
Kendi düşüncesine göre yorum yapıyor.
O
İşin aslını senden öğrenelim.
bu iş dış mekan için bu malzeme. Onun bahsettiği iç mekan için.
Hmm.
Sonra sunta, M D F bunlar bit pire yapar. Kuşta, güvercinde, tavukta.
Tabii. Tahtanın olduğu yerde her zaman bit olur.
Tamam mı? Ama bu bit pire daha yapma, yapmaz yani.
Çünkü dışı plastik gibi bir şey.
Yok, gözenek.
Hah.
Hem öyle hem bak buradan da burada da bu on iki kat bu.
Burada da sıkıca bir şeyler var.
Bu on iki kat.
on üç, şu on üç, on iki kat.
Tabii bak şu ufak ufak damarlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gibi ama öyle ya.
Her birini iki say ters, bir ters bir düz. Bir ters bir düz. Tabii. Ha bu adam da mobilyacı. Yani Şimdi adam sunta diyormuş buna. Sunta gibi su alır diyormuş.
Kim diyor?
Ya yorum yazmış bir tanesi de o suntalar öyle yirmi yıl dayanmaz diyor.
Vatandaşın birisi yorum yazmış.
Su çeker çürür diyor. Adam şimdi ben bir daha sorduruyorum ki malzeme sunta mı değil mi öğrensin diye.
Abi şimdi adam işi bilmiyordur. O sunta çalışmıştır.
Gördüğü kadar şey yapıyordur o muhtemelen.
Tabii bildik. O kendisi öyle yorum yaptı.
Hı hı.
Onun yorumuna bakmayacak. Ma- malzemeden anlayan.
Bunu belki şey zannetmiştir. Suntalem oluyor renkli.
Aha, karıştırmış olabilir.
Ondan zannetmiştir.
Yani sunta renkli olur.
Ekrem abi köpek kulübesine ne diyorsun?
bin iki yüz elli lira. Ufak o.
bin iki yüz elli. Bu.
yedi bin lira yeğenim. Tavuk kafesi.
Buna ne diyorsun?
O bin lira.
bin lira maşallah.
O da bin lira.
İçeride var mı başka bir şey?
İçeride var da içeridekiler açıkta değil.
Paketli var. Açma açma öyle dursun.
Mesela paketli olan keklik kafesi
Buradan bakayım. Keklik.
çiftli üç bin lira. Ama açmam lazım.
Açma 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 açma.
Bu çift şeyli, yemlikli.
Gözüküyor buradan zaten, şey yapma.
Tamam mı?
Aha.
Tam da görük bak üstten de havalandırması var.
Evet, çok güzel.
Yandan var her iki taraftan.
Kekli rahat rahat koyabilirsin.
Tabii.
Hemen yan tarafa bakayım ne var orada.
Keklik çift.
Ekrem abi de yok yok. Adam usta. Al bak değişik kafesler de var. Abi bunlar ne diyorsun?
Hangisi abi?
İki katlı olana.
Bu iki katlı olan dışarıdakinin bir büyüğü bu iki bin iki yüz elli lira. O da yatık duruyor orada. O da iki bin lira.
Hemen bir numara alayım abi.
beş yüz otuz sekiz üç yüz seksen bir seksen altı yetmiş beş.
Evet. Ekrem abimiz tanıyan tanıyan.